Çok hafif. Güzel kumluk. Deniz temiz herhalde babiş.
Çok temiz, çok temiz.
Işık yansıyor.
Şöyle karşısı Çeşme. Şöyle ben ışık tutuyor.
Karşısı Çeşme mi?
Evet.
Arkamızda ne var?
Ilıca yani. Yok, Ildır, Ildır. Ildır.
Ildır.
Ildır evet.
Adanın etrafı nasıl baba?
Kay- kayalık. Kayalık buralar ama gözükmez, karanlık artık. Yarın yaparsın canlı yayını. Şimdi kapat.
Canlı, bir, şu, canlı, bana, kamerayı, sohbet, filtre, seçen, seçenekler, filtre, sohbet, kamera, bana, can, şu, canlı, sonla, sonla, sonlandır, düğme, uyarı, akışı durdurmak istediğinizde iptal.